Arkadaşlar ben kamera açmayı unutmuşum da gene. Nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Bremen'e. Dokunuyor.
Biraz yukarı kaldırman lazım da.
Arkadaşlar bence bu şansla alakalı bir şey falan bu.
Koş koş koş.
Tuttum. Flix trenine gidiyoruz. Şimdi Bremen'in şöyle bir anısı var. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Umarım geliyordur bu arada, anlatacağım. Ben çocukken anneannemlerin evine gittiğimizde anneannemle dedemin ortasında yatıyordum hep. <laughs> Çünkü neden? Ben onların küçük kızıyım. Ben onların küçük prensesiyim. Neyse. Dede şu şöyle mi olur, dede bu böyle mi olur, dede şöyle mi böyle mi diye çok her şeyi de sorguladığım için dedem artık bana <laughs> Bremen mızıkacılarını anlatıyor. Ve sadece bir süre sonra o kadar alışmıştım ki sadece o masalı dinlemek istiyordum. Arka arkaya peş peşe üç dört kere anlatıyordu. Artık adam yoruluyordu <laughs> anlatmaktan ama ben hala dinlemekten yorulmuyordum. Öyle. Ee, anısı olan bir yer olduğu için buraya kadar gelmişken Bremen'i de görmek istedim. O yüzden Bremen mızıkacılarına <laughs> gidiyoruz. Bilmiyorum, birazcık duygulu bir anı bu. Şey yani. Güzel. Neyse indiğimizde açarım. Güzel olmuşum bugün değil mi?
Wir erreichen nun Essen Hauptbahnhof, der Ausstieg in Fahrtrichtung.
Biz Bremen'e geldik. İşte bu da değirmeni. İşte bu da sokak. Mızıkacılara doğru gidiyoruz. <laughs> Şimdi insanlar bu eşeğin sürekli ayağına dokunuyorlar. Şans mı getiriyor bilmiyorum. Tamam mı? Bakın. Bak bu eğer şans falan getiriyorsa ve biz bunun ayağına dokunmadan gidersek uğursuzluk getirir kesin bize bu. Bunlar gitsinler, hemen ayağına dokunup dilek dileyip geleyim. <laughs> Sen de tut bunu böyle.
Açık değil mi şu anda?
Açık şu an kamera. Ayağına dokunuyor.
Biraz yukarı kaldırman lazım da.
Arkadaşlar bence bu şansla alakalı bir şey falan bu.
Koş koş koş.
Tuttum.
Harikasın.
<laughs> Hadi gidelim. Şimdi şehrin eski mi? İnsanlar benden nefret ediyor olabilir ama kusura bakmayın. Sizin buraya öylesine geldiğiniz yer benim çocukluk anılarım. <laughs> Yani çocukluk anılarım dediğim şimdi çocuk değilim de yani. Çocukken dedemin anlattığı masal işte. Benim için duygusal bir şey.
Bir hemen bir şey bir şey diyor. Bak orası neymiş?
Rast Keller. Burası restoran.
He.
Restoranla işimiz yok anne. Kahvaltı yaptık sabah körün.
Yanlış karşı çok güzelmiş. Orayı da çeksene. Görsünler.
Tamam. Şehir o kadar güzel ki. O kadar büyüleyici ki yapıtları.
Hani çıldıracağım gerçekten. Şunlara bakın. Şuna bakın. Köln'deki katedralle yarışır mı peki?
Hayır.
<laughs> Bence de hayır ama burası benim için şu an büyülü bir yer olduğu için yarışacakmış gibi geldi. Bakın.
Bak buradan çekebilirsin. Bu tarafı da gösterir misin?
Göstereceğim, dur. Bu da ünlü bir yapıtı. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Şövalyeleri herhalde bu ama ünlü bir şey bu da. Şey, şey çünkü bunun adamın şeklinde hediyelikleri falan vardı, gelirken gördüm. Öyle. Sanırım bir tarihi bir şeyin şu an içindeyiz, bilmiyorum. Çekim yapmak için bir şeyler kurdular, çektiler falan.
Oğlum ya.
Ya çıldıracağım arkadaşlar. Bakın bak kafayı yemek üzereyim ben burada. <laughs> Çok güzel. Burası şaka mı? Ya gerçekten bir şey söyleyeyim mi? Hayatımda verdiğim en doğru karar, hayatımda trene harcadığım en mantıklı <laughs> harcama, beni en mutlu eden harcama. Hani trende, Flix trende artık şey diye düşünmeye başlamıştım. Yol biraz bir tık uzundu. dokuzda bindik, on ikiyi on geçe falan indik. Hani şey diye düşünmeye başlamıştım artık. Gittiğimize değmezse. Hani çünkü yoruldum. Ayağa kalktığımda bacaklarım uyuşmuştu oturmaktan. Annemin de aynı, annemin de aynı şekildedir diye tahmin ediyorum.
Sürekli geziyorsun. Evet. Çok yoruldum.
Ama bence değdi.
Bence de değdi.
Şimdi aranızda Fransa vlogu da geldikten sonra, Paris vlogu da geldikten sonra Paris'i bu kadar çekmedim, Bremen'i, Allah'ımın köyünü bu kadar çok çektin diye bana laf ederseniz sizi döverim ha.
Ama burası daha da güzel.
Ama burası daha büyülü.
Büyüleyici.
Paris'te olimpiyatlar olduğu için zaten büyüsünü <laughs> kaybetmişti, o ayrı konuda. Hani çok kalabalık, çok bir kaos var ama burası çok güzel.
Şuraya bakar mısın?
Arka taraftan dolanıp tekrar geldik şehrin meydanına. En sonunda sözüm de yarım kalmıştı zaten. Memleketinizin suyunu bile özlüyorsunuz demiştim. Yalan söylemiyorum, özlüyorsunuz. Her yerde bir sokak sanatçısı var burada. Çok... Aa ayağım. Nazar değdi, görüyor musunuz?
Bilmeyen var mı benim en sevdiğim çiçek ayçiçeği? Bu da evet deseydi yaşayacağımız ilişki. <laughs> Bu da evet deseydi yaşayacağımız ilişki iki. Öndekiler değil, arkalarındaki. Bu arada Nike Air'lar falan indirimde, Dunk'lar falan. Şunu beğendim. yetmiş euro. Bunlar şu altmış ama bundan emin değilim. Şu daha güzel bence. Öyle bir bakacağız. Gerçi bana kalsa pembeyi de alırım <laughs> ama neyse. Bakacağım, geleceğim bir tekrardan. Şu pötükareli blazer'a da aklım gitmiyor değil. Blazer seviyorum ben genelde ama bakacağız. Bırak onu orada. Biz birazcık kendimizi alışverişe kaptırmışız. <laughs> Ben çekmeyi unutmuşum. Ama güzel şeyler aldığımızı düşünüyorum. Birazcık <laughs> annemin içi acıyor olabilir belki, bilmiyorum. Ya benim güneş gözlüğü almam lazım, tamam mı?
Evlat. Evlat candır.
Çünkü güneş gözlüğüm adam akıllı yok. Babam da tembihledi. Kızım oraya gidince kendine güzel, iyi bir marka güneş gözlüğü al dedi. Ne? Ha?
Markayı söyleme diyorum, reklam olur.
Bu marka bana reklam verecekse versin. Saint Laurent. Yani koskoca mağazada Michael Kors'lar, işte bilmem neler, cartlar curtlar varken benim elim gitti ona tak diye taktım.
Gitti anam.
Ama biraz da senin suçun, sen gösterdin o gözlüğü bana.
Ha, ben dedim zaten ay çok çok güzelmiş dedim.
Evet, gözlüğü...
Kızıma da çok yakıştı, görmeniz lazım.
Evet ama çıkartmak istemiyorum, kıyamıyorum gözlüğe.
Çok pahalı şu anda olmaz.
Ama Türkiye'deki fiyatının yarı parasına falan aldık. Seymin'e baktık. Benzer bir tanesine baktık gözlüğün. Benzeri hani o civardaysa aynısı bir tık daha üsttedir diye tahmin ediyorum. Ben bence iyi bir fiyat aldık. Ben bugün ne güzel olmuşum, fark ettiniz mi? Neyse. Bir de ayakkabı <laughs> aldık kendimize ama indirimden aldık. Ee, ben kendim... Neyse en son ne diyordum? Çünkü ben bir Nike kadınıyım diyordum. Anneme de New Balance'lardan aldık. Onlardan istiyormuş. Bir de babama bir tane gift aldık hediye. Saklama alanımla alakalı bir problem yaşıyoruz. Bilgisayara aktarıyorum. Hani telefondan siliyorum bütün çektiklerimi editledikten sonra falan ama sıkıntıya sokuyor beni. Neyse babam videolarımı izlemiyor. Söyleyebilir miyim babama aldığımız şeyi?
Hayır.
Tamam, söylemiyorum. İşte e, şeye falan girdik. Douglas'a falan girdik. Oradan ablama babama falan hediye aldık. Bunu söylemiş oldum ama ne aldığımı bilmiyorsun abla. Bu videoyu izlediğini biliyorum. <laughs> Bu videoyu izlediğini biliyorum. <laughs> Neyse. İşte öyle. Şimdi şey e, trenimizin kalkmasına yarım saat falan var. Gidiyoruz tren şeyine doğru. Çünkü gezindikçe para harcamaya başladık ve bu hiç hoş bir şey değil. <laughs> Keyifli alışveriş yapmak evet ama Öyle biraz işte kendimizi kaptırmışız. Bremen'de mızıkacılar <laughs> olarak para harcamışız.
Resmen çöktüm diyebilirim.
Ama olsun.
Ama evlat feda olsun.
Aa, minnoşum. İşte bu kadar.
Neyse biz kaçıyoruz artık.
<laughs> Biz, biz kaçarotto.
Çok susadık. Bir su alıp içelim.
Biz kaçarotto, bye.
Bye.
Arkadaşlar donut deneyeceğiz. Donut aldık biz Rewe'den. Flix Tren'deyiz şu anda da. Benim donutum birazcık kalpli. Bakın. Bakın size şimdi kalbi göstereceğim. Şimdi önce de Rewe'nin kendi markasının bir kahvesini aldık. Biliyorsunuz ki benim kahve bağımlılığım da var. Bilmiyorsanız da öğrenin.
Benimki de bu.
Güzel. Anneminki Arabica, benimki neydi bilmiyoruz. Ben dışını beğendiğim için aldım.
Al peçete.
Bazen bazı şeyleri dış görünüşüne göre yargılamak lazım.
Aynen. Ben de siyah beyaz sevdiğim için aldım.
Hayır anne, sen onu çikolatalı diye <laughs> görüp aldın. Niye yalan söylüyorsun?
Tamam işte siyah beyaz çikolatalı. Yani artık yiyebilir miyim?
Hı hı.
Ne çıktı içinden?
Galiba çilekli. O ne? <laughs>
Galiba benimki sadeli.
Sade mi?
Sadeli.
Bu frambuazlı falan galiba. Çok öyle bir tadı var. Tatmak ister misin bunu?
Hmm, ben
<laughs> Büyük yapalım.
hmm. Çok güzel.
Hmm. Hmm. Bunun çikolatası çok lezzetli.
Evet. Aa, o da çok lezzetliymiş.
Değil mi?
Aynen.
Şey gibi değil. Yapay bir tat gelmiyor. Evet. Ben kendime böyle bir tane kahve aldım. Annem de kendine kocaman <laughs> bir litre meyve suyu aldı ama <laughs> tripodumuzdu o bizim, artık değil. Neyse biz Allah şunları biz bunları oo, evet, kameraya elimi. Biz bunları yiyelim. Sonra Düsseldorf'ta falan görüşürüz. Annem bir şey söylemek istiyor musun? Allah.
Görüşürüz. Sizi seviyorum.
Annem de iyice vlogger oldu. <laughs> Hadi görüşürüz. Tamam, benim matematiğim kötü zaten. Bunu biliyoruz. Hani ben matematikten nefret eden bir çocuktum zaten. Bunu hiçbir kuvvet beni ikna edemedi.
Peçete koy ağzına.
Daha çok kaymaz mı? Ha? Daha demin annem dedi ki dönüşümüz kaç saat sürecek? Ben dedim ki gelişimiz dört saat sürdü. Gidişimiz de dört saat sürer.
Ee, annem dedi ki gidişimiz dört saat mi sürdü dedi. Evet dedim. dokuz, on, on bir, on iki dedim. Annem gülmeye başladı. <laughs> Meğersem bu araları saymak gerekiyormuş. Ben bunu yirmi bir yaşındayım. Sayıları öğrendiğimden beri böyle böyle sayıyordum. Ama aralarmış. Aranızda benim gibi yapanlar da varsa şimdi bir şey demeyeceğim. Ben de çünkü salağım. Öyleymiş. <laughs> Öğrenin diye. Bilgilen.
Belli olmaz. Belki de herkes doğru biliyordur. Ben yanlış biliyorumdur. <laughs>
Bilgilendirici bir video.
Aynen. Lütfen geri dönüş.
dokuz ile onun arasındaki bir saat.
Lütfen geri dönüş yapın bununla ilgili.
iki, üç. üç saat doğru. Doğduğumuzda da bir yaşımızda olmadığımız için doğduğumuz ilk yıl sayılmıyor galiba zaten. Doğduğumuz gün sayılmıyor.
Neymiş? Anneler her şeyi bilir.
Abi şimdi geldik Brük... Aman Brüksel ne alaka? Brüksel beni aldı. Düsseldorf'a saat on sekiz otuz altı. on beş kırk dokuzda bindik. Yolculuk süresi bu kadardı. Keyifli bir yolculuktu. Giderken ki Flixtrain daha lükslü, yenilerden de muhtemelen. Dönerken ki eskilerden de. Hani kız senin baktığın New Balance'lardan giymiş.
Ya.
Mavilerden. Mavi olanlardan.
Güzel değil onlar zaten. Yapış yapış.
Güzeldi mavi olanlar. Neyse. <laughs> Şey işte. Ee, ama dönüşteki bindiğimiz Flix.
Yalnız bizim geçtiğimiz yerde hiç yaya geçidi yok.
Ama biz buradan geldik sabah.
Hmm. O zaman yürü koştur.
üç, iki, bir. Ee, dönerkenki bindiğimizde eskiydi.
Şuraya koş.
Ve o kadar havasızdı ki. Bayılıvereceğim zannettim. Birazdan uyumuş kalmışım. Uyandığımda gözümü açtım on sekiz yirmi beşte. Annem sormasa biz kaçta ineceğiz diye iniş durağımıza geldiğimizin farkında olmayacaktım. Neyse öyle. Bremen vlogu benim için apayrı, apayrı böyle özel bir video oldu.
Elimize geçelim.
Otelimize geçip dinlenelim. Öyle. Sizi seviyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz ha. Bye.